Petrol zengini Suudi Arabistan altın üretiminde de büyük bir atağa kalkmaya hazırlanıyor. Konuyla ilgili Sanayi ve Maden Kaynakları Bakanı Cuma günü bir açıklama yaptı. Açıklamada yeni madencilik yatırım yasasının yürürlüğe girmesinin ardından maden arama faaliyetlerini hızlandıran Suudi Arabistan'ın altın üretiminin 2030'da iki kattan fazla artarak yaklaşık 1 milyon onsa çıkmasını beklediğini söyledi.
It's huge strategy that will
Bakan Benderul Harifi, maden aramaları için 1,7 milyar Suudi Riyali yani 453 milyon dolar değerinde bir araştırma programı açtıklarını söyledi. Bakan Krallığın madencilik hamlesinin meyvesini verdiğini, sektörün gelirlerinin 2023'te tahmini olarak %35 artarak 480 milyon dolara yükseldiğini söyledi. Bu yıl 500 bin onsa yaklaşan altın üretiminin 2030 yılında 1 milyon onsu geçmesi hedefleniyor.